Dur bir dakika. O ne? Bu ne? Allah Allah. Bu garip şey ne? Aa! O neydi? O ses ne o? Bir şey mi var orada? Kim bağırıyor? Aa, hayır. Gelme. Kilitleme. Hayır. Hayır. Ah! Neredeyim ben? Burası neresi? Ne oldu az önce? Aha, hala şu işaret şurada. Bu işaretin anlamı ne ya? Buraya giremiyorum. Kapatmışlar. Hey. Buralara gidilmiyor. Benim evim neresi? Burası mı benim evim? Hey. Bu kimin bu ev? Benim ev burası mı? Bakayım. Burası o kuşun evi değil, değil mi? Burası kesinlikle benim evim. Her şey çok sakin, her şey çok iyi.
Bu ne? Gazoz. Buraya ne? Burada bir şey yok. Ah. Bu ne? En üstünde ev var şurada. Vay be ev. Allah Allah. Burada da gözüküyor. Family. Bu benim herhalde. Kardeşim mi? Bu anne. Bu babam. Bu küçük kardeşim. Bu ninem. Yoksa bu ninem. Ama ne fark eder? Resmen evin yanında şey var ya. Başka bir ev var. Geliyorum. Burada bir oda daha var. Burada ne var mı Yiğit? He tamam. Ne Allah aşkına? Buradan süt dökülmüş. Buraya. Buraya logo. Ne yazıyor şurada? Süt gibi bir şey dökülmüş. Logo yazıyor. Kuzey sakin ol. Süt mü bu ya? Süt beyazdır. Güzeldir. Ne bu logo? L G O O. Lego. Lego. Lego ne ya? Şu kutuları alalım. Aa gözlük. Dur şunu bırak. Al şu gözlüğü. Gözlüğü al. Heh tamam. Takabiliyor muyum? Yok takamıyorum. Hayır taksana. Nasıl takıyorum? Takamıyor muyum? Ya takamıyorsam bu ne anlamı var ya? Takamıyorsam ne anlamı var? Bunu ne yapmak için yaptınız? Bunu böyle alıp böyle şuraya fırlatma için mi yaptınız?
Gerçekten de kötü bir olay. Cama da yazık oldu bu arada. Hadi. Ne? Öyle mi? Allah Allah. Gerçekten mi ya 1 milyon? Oo, 1 milyon dolar mı kazandım? Çok güzel. Ne? Kimlik numarası mı? Siz kimi dolandırıyorsunuz? Hiç kimseyi dolandıramazsınız siz böyle. Siz beni dolandırıyorsunuz bence. Siz kimi dolandırıyorsunuz? Kimi böyle dolandırıyorsunuz? Başka kimleri dolandırdınız? Ya ben daha önce böyle siteye giriyorum. Dolandırıyorlar beni. Hiçbir şey gelmiyor. Öyle kimlik numarası, birlik numarası giremem ben. Dolandırıcılar. Ben kanmam. Siz görürsünüz. Oo. Aa, gözlük burada. Gözlüğü alayım. Bakın şuraya beyaz gözüküyor. Şuralar beyaz gözüküyor. Bu ne? Çöp poşeti. Ya çöp poşetinizi neden dışarıda bırakıyorsunuz acaba? Ne oluyor? Yere düştünüz mü sanki? Hayır.